Merhaba arkadaşlar. Hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Bugünkü dersimizde temel ilaç bilgisi dersinin bir yazılısını çözeceğiz. Yalnız bunu sadece soruları doğrudan şıklarını söyleyerek değil, her bir şıktakini açıklayarak ve soru üzerinde kısaca konuyu anlatarak çözmeye ve size bilgi anlamında katkı sağlamaya çalışacağım. İlk soruya bakalım. İlaçların uygulandığı yerden absorbe edilme oranına biyoyararlanım deniliyor demiş. Aşağıdakilerden hangisinin biyoyararlanımı daha yüksektir diyor. Yani hangisi diyor uygulandığı yerden daha çok absorbe edilir, daha faydalı olur, daha çabuk etki eder diyor. Bakalım, deri üzerine uygulanan ilaçlar, oral ağız yoluyla alınan ilaçlar, kas içine yapılan uygulamalar, damar yoluyla verilen ilaçlar ve damla şeklinde kullanılan ilaçlar. Arkadaşlar şunu hatırlayın. İçinizde ameliyat olan varsa veya bir yakınınız ameliyat olduğunda ona narkoz verildiğinde, özellikle serumdan verirler narkozu. Narkoz verildiğinde derler ki 3'e kadar say. 1, 2 dersiniz ve 3.'yü sayamadan hemen bayılmış olursunuz. İşte burada da en etkili ilaç yolunun damar yoluyla verilen ilaçlar olduğunu bir örnekle açıklamış olduk. İkinci soruya bakalım. İlaçları yapmak için gerekli olan formüllerin ve tariflerin yazılı olduğu kitaba ne denir? Arkadaşlar bu kitabın ismi Farmakope'dir. Farmakope. Yani bir nevi yemek tarifleri gibi ilaç tariflerinin yazılı olduğu kitabın ismidir. Diğer şıklara bakacak olursak profilaksi, korunma demek. Farmakoloji, dersimizin de ismi zaten bir nevi ilaç bilimi anlamına geliyor. Rezistans, direnç, tolerans da hassasiyetlik anlamına gelir. Hazırlanış şekillerine göre ilaçlar kaça ayrılır? Sadece isim olarak belirtiniz demişim. Arkadaşlar burada hazırlanış biçimine göre ilaçlar 3'e ayrılır. İlki magistral, ikincisi ofisinal, üçüncüsü de müstahzardır. Bunlardan magistral ilaçları doktor reçeteye yazar. Hangi oranlarda hazırlanacağını bile yazar. Buna hasta gider eczaneye verir. Eczanede bunu doktorun yazdığı oranda kişiye özel hazırlar. Ofisinal ilaçlar ise her ülkenin kendi farmakopesinde, yani bu ilaçların tariflerinin yazılı olduğu defterde kayıtlı olan şekle göre eczanenin kendisinin yaptığı ilaçlardır. Örneğin iyot tentürü, yani tentürdiyot gibi ilaçlar ofisinal ilaçlara girmektedir. Son olarak müstahzar ilaçlar ise ilaç firmaları tarafından yapılan ve eczanelerde satılan ilaçlara denir. Dördüncü soruya bakalım. Tabletlerin alınmasını kolaylaştırmak amacıyla üzeri şeker gibi tatlandırıcı maddelerle kaplanmış ilaç biçimi ne denir diye sormuş. Bu da şu arkadaşlar. Bonibon gibi bizim aldığımız bazı ilaçların içimi kolay olsun diye dışı şeker gibi tatlandırıcılar ile tatlandırılır. Biz bu tarz ilaçlara draje diyoruz. Draje diyoruz arkadaşlar. Diğerleriyle karıştırmayınız.
Beşinci soruda aşağıdaki ilaçlardan hangisi epidermal uygulanır diye sormuş. Burada soruyu çözebilmemiz için epidermali bilmemiz gerekiyor. Epi yüzey demek, dermalde deri yüzeyi demek. Yani merhem, dalma, damla, şurup, fitil, aerosol. Biz bunlardan hangisini deri yüzeyine uyguluyoruz? Evet, tabii ki cevabımız A şıkkındaki merhem. Damlayı biliyoruz. Genelde göz ve kulağa kullandığımız ilaç çeşididir. İlaç şeklidir. Şurup ağız yoluyla, oral yolla aldığımız ilaç şeklidir. Fitil anal yolla alınan ilaç şeklidir. Aerosol ise hava yoluyla özellikle astım hastası kişilerin kullandığı ilaç şeklidir. Altıncı sorumuz, gaz ve uçucu sıvı ilaçların vücuttan atılmasını sağlayan organ akciğerdir arkadaşlar. Yani solunum yoluyla bu ilaçların vücut dışından atılması sağlanır. Emniyet aralığı nedir? Tanımlayınız diye sormuşum. Emniyet aralığı ilacın tedavi dozu ile zehir etkisi, yani toksik etki gösterecek dozu arasındaki aralığa denir. Yani bu ilacın sana etki edecek düzeyi ile sana zehirli etki gösterecek düzeyi arasındaki kullanabileceğin aralık emniyet aralığıdır. 8. soruda bakalım. Aşağıdakilerden hangisi katı farmasötik şekle sahip ilaçlardan birisi değildir diye soruyor. Arkadaşlar üstteki sorulardan birisinde aerosolün buhar yoluyla kullanıldığını söylemiştim. Astım hastalarının kullanıldığını söylemiştim. Dolayısıyla C şıkkındaki aerosol bir katı farmasötik şekli sahip ilaç değildir. 9. soruda ilaç metabolizmasında rol oynayan enzimler aşağıdaki organlardan en çok hangisinde bulunur? İlaç metabolizmasında rol oynayan enzimlerimiz en çok karaciğerde bulunur. Hatta fazla ilaç kullanan kişilerin de karaciğerlerine zarar verdiğini duymuşsunuzdur. 10. soruya bakalım. İlaçların uygulandığı yerden kan ya da lenf dolaşımına geçişine, yani emilimine ne denir diye sormuşum. Arkadaşlar emilimin anlamı absorpsiyondur. Bakın şıklarda A şıkkında absorpsiyon seçeneği doğrudur. Bunlardan diğerleri kemoterapi, ilaç tedavisi anlamına gelmektedir. Özellikle kanserde kullanılan bir ifadedir. İntramüsküler kas içi anlamına gelmektedir. Profilaksi koruma anlamına gelmektedir. Sinerjizma da iki şeyin birbirinin etkisini arttırması anlamına gelmektedir.
11. soruya bakalım. 11. sorumuzda aşağıdaki ilaçlardan hangisi bitkisel kaynaklı bir ilaçtır diyor. Bitkisel kaynaklı. Şıklarımızda da alkaloid, iyot, demir, yılan zehri ve insülin var. Önce E şıkkından başlayarak A'ya doğru gidelim. Arkadaşlar insülin normalde memeli hayvanların pankreasından salgılanan bir hormondur. Dolayısıyla hayvansal kaynaklıdır. Ayrıca günümüzde insülini genetik mühendisliği teknolojileri kullanılarak mikroorganizmalar tarafından da üretilmekte ve endüstri olarak kullanılmaktadır. Yılan zehirine baktığımızda yılan zehri de doğrudan hayvansal kaynaklı bir ilaç. Demir ve iyot ise mineral kaynaklı bir ilaçtır. Alkaloidlere baktığımızda alkaloidler bitkilerden elde edilir. Örneğin tütün veya haşhaş gibi bitkilerden elde edilen bir ilaç şeklidir. Ayrıca Afyon Bolvadin'de alkaloidler fabrikası da bulunmaktadır. Bu da bir genel kültür bilgisi olsun. 12. soruya bakalım. 12. sorumuzda diyor ki aşağıdakilerden hangisi ilacın kullanılması gereken durumları belirtir? Arkadaşlar burada kullanılması diyor. Yani cevabımız endikasyon demek. Siz bir ilaç prospektüsünü okuduğunuzda onun üzerinde endikasyonları diye bir şey yazar. Başka bir yerde de kontraindikasyonu yanları yazar. Endikasyon ilacın kullanılması gereken durumları ifade etmektedir. Kontraindikasyon ise kullanılmaması gereken durumları ifade eder. Hatta bazı ilaçlarda kontraindikasyonda, yani kullanılmaması gereken durumlarda hamilelik, gebelik veya işte şeker hastaları gibi ifadeler görebiliriz. Bakalım diğer şıklarda ne demiş? Toksikoloji zehir bilimi anlamına geliyor. İmmünofarmakoloji bağışıklık sistemini etkileyen ilaçları inceleyen bilim dalı anlamına geliyor. Farmakopeyayı ise biz ilaçların tariflerinin yazılı olduğu kitap veya defter olarak nitelendirmiştik. Doz ise kullanım miktarı şeklinde söyleyebiliriz. 13. soruya bakalım. Gaz ve uçucu sıvı anestezikler hangi ilaç uygulama yoluna girer? Arkadaşlar tekrar ediyorum. Gaz ve uçucu sıvı anestezikler hangi ilaç uygulama yoluyla verilir demiş. Burada da bahsettiği arka sayfada söylediğimiz aerosol vardı. Aerosolü astım hastalarının kullandığını söylemiştik. Bu astım hastalarının kullandığı yol inhalasyon, yani solunum yoludur.
14. soruda da diyor ki ilaç firmaları tarafından tıbbi ve teknik kurallara uygun olarak üretilip özel ad ve ambalajlarla satışa sunulan hazır ilaçlara ne denir diye sormuş. Buna müstahzar ilaç deniyor. Arka sayfada da zaten bu ilaçların hazırlanış şekline göre 3'e ayrıldığını daha önceden de sormuştuk. 15. soruda aşağıdakilerden hangisi sıvı ilaç şekillerine ait örneklerden biri değildir diye soruyor. Sıvı olmayanı bulacağız. Şıklara baktığımızda solüsyon, merhem, eliksir, losyon ve şurup var. Biz merhemin katı veya yarı katı bir ilaç şekli olduğunu biliyoruz. 16. sorumuzda aşağıdakilerden hangisi katı ilaç maddesinin bir sıvı içerisinde ufak partiküller halinde dağılmasıyla elde edilen sıvı ilaç farmasötik şeklidir? Arkadaşlar buradaki bahsettiği süspansiyondur. Süspansiyonun zaten kelime anlamı havada asılı kalma, süspanse olma anlamına gelmektedir. Siz katı bir ilacı da sıvı içerisinde parçaladığınızda içerisinde havada asılı kalan tanecikleri göreceksiniz. Bu şekilde elde edeni de süspansiyon denir. 17. soruda hasta ve yaşlı bakım elemanı olarak meslek hayatınızda temel ilaç bilgisi dersinin size kazandırdıklarını nasıl uygularsınız? Bu konu hakkında bilgi veriniz diye bir soru sorulmuş. Bu da öğrencileri, yani sizleri düşünmeye, düşündüklerinizi uygulamaya yönelik bir sorudur. Buna da kendi bilgileriniz, öğrendikleriniz dahilinde nasıl isterseniz o şekilde cevap verebilirsiniz. Birkaç örnek verecek olursam, öncelikle ilacı doktor tavsiyesiyle almamız, kafamıza göre, keyfimize göre ilaç almamamız, birinin tavsiyesine göre ilaç almamamız gerekiyor. Bunun dışında özellikle antibiyotik gibi ilaçları, tabii ki her ilacı, ancak özellikle antibiyotik gibi ilaçları yalnızca doktor tavsiyesinde kullanmalıyız. Çünkü bu ilaçların fazlası bizim vücudumuzdaki bakterilerin direnç kazanmasına sebebiyet verecek ve daha sonra kullandığımız ilaçlar etki etmeyecektir. Bu ve benzeri birçok fikrinizi burada yazabilirsiniz böyle bir soru karşısında. Sabrınız için teşekkür ediyorum. Bir diğer derste görüşmek üzere arkadaşlar.